Öyle değil.
Çok dürüst, mert bir çocuktur.
Onu değil, onu değil. Çağrı'yla buluşturup gizli kamera yapalım ona.
Kor onu ondan korkar.
Çağrı'ya.
Çok küçük, on yedi yaşında.
Korkmaz. Korkmaz. Anladın mı? Korkmaz.
O da olabilir. Ben yarın Osman'la sizi konuştururum.
Ben Osman'la telefonda kafayı alamayız. Ters teper.
Osman çok dürüst bir çocuk, asla ters tepmez. Çok doğrucu bir çocuk. Çok vicdanlı ve Allah korkusu olan bir çocuk.
Eğer bu çocuğa gizli kamera yapıp operasyon yapıp da bu ibnenin ibneliklerini ortaya çıkarırsak eh anam, eh anam, eh, eh anam, eh babam, eh.
Hı hı. O zaman Seyhan teyze yarın ben Osman'la e, saat üç dört hatta en geç beş gibi falan konuşayım.
Hayır. Bak konuş, ben de görüşelim, ah tanışalım falan yapayım ben ona.
Olur.
Ondan sonra şeyin oraya çağıralım. Merve'nin oraya çağıralım.
Olur.
Gizli kamerayı koyalım, çekelim, direkt savcıya verelim.
Bizde var bu. Osman'ın konuşturdum ben.
Ha?
Osman'ın konuşması var bende.
Sesli değil, sesli değil, görüntülü.
O da var bende.
Aferin sana.
Var.